Gerçekten bu yönetim döneminde Amerika'ya yapılan yatırım akıl almaz boyutlarda. Sadece tabii Diyanet değil, vakıflar var, iş adamları var, TRT var. Bunların buralara aktardıkları para akıl almaz boyutlarda. Ama buradaki sadece Washington'da değil, New York'ta Muhammed Ali'nin çiftliği gibi Amerika'nın başka bir kenti, Chicago yakınlarında. Dolayısıyla daha bilmediğimiz kim bilir neler var. Bunlar şimdilik ortaya çıkarabildiklerimiz. Ama biliyoruz ki Miami denilen güneyde, işte buranın turistik kentlerinden Florida eyaletindeki buraya gelen Türkler var. Buradan daireler, mülkler alınıyor. Burada çok büyük inşaatlar yaptırılıyor. Buralara getirilen paraların herhalde diğer ülkeler arasında ilk ona girer durumumuz olduğunu düşünüyorum ben. Ama bu Diyanet tabii ki çok enteresan. Çok lüks bir ilçeye ya da mahalleye öyle demek lazım. Girer gibisiniz. İşte villalar ki bunlar lüks villalar, öyle sıradan villa değil. Bunların dışarıdaki Washington'un içinde olsa bunlar 2-3 milyon dolardan aşağı değil bunlar. Piyasa değeri öyledir, emlak değeri öyledir. 11 tane, bu çok büyük bir rakam. Artı bununla da yetinmemişler. Hemen bu villaların dışarısında, yani bu tesisin içinde yer almayan çevredeki müstakil evleri de almaya başlamışlar. Ben 2 tanesini tespit edebildim şimdiye kadar. Bunlar da milyonluk mülkler, evler. Bunun yanı sıra bu tesislerin içerisinde evet hanlar, hamamlar, yani bir Osmanlı sarayını andırıyor ama içinde otel var. Bu otellerde bu villalar ki ilanlarına baktığın zaman işte kiralık, ama kime kiralanıyor, kaça kiralanıyor, kimler kalıyor bunları da bilmiyoruz.
Hı hı.
Mal değeri 2022 Amerikan Adalet Bakanlığı Vergi Dairesi'nin resmi rakamlarına bakıyorum. 88, yani yaklaşık 90 milyon dolarlık bir mal varlığı görünüyor. Çok enteresan. İşte az önce kiradan bahsederken 2022'deki kira geliri 899 bin dolarmış. Buna şöyle bir masraf listesi de eklenmiş. 2022'de 5 milyon 161 bin dolarlık bir masraf listesi görünüyor. Hasılat da çok enteresan 2 milyon 657 bin. Bunlar hep resmi rakamlar.
Evet.
2022 yılında Diyanet USA, Diyanet Amerika dediğimiz bu Diyanet Amerika şirketi çok enteresan, eksi net geliri eksi olarak gösterilmiş 2 milyon dolar olarak. Ama hakikaten bir araştırma yaptığınız zaman Türkiye'nin bu Diyanet'in mal varlığı çok astronomik.